Anne. Anne ben buradayım ha.
Söyle.
Buradayım anne, burada.
Ay.
Buradayım, geleceğim böyle. Oo ana, kalk bakalım ya, sarılalım bakalım. Özledin mi beni? Ha? Çok özledim ha?
Ay.
Ey maşallah be ya. De geldim geldim.
Ay.
Geldim hadi otur bakayım. Otur yavaş. Hadi yavaş. Ha, tamam de geldim. Karnın acıktı mı biraz? Ha?
Acıktım ya.
Dur dur birazdan yapacağım yiyeceğiz. Ne istersin bana, ne yapayım? Ha?
Ne Allah verdiyse.
İyi tamam. Süt alayım mı? Süt, çorba.
Süt ver neyse bu.
Süt de alırız, çorba da alırız. Meyve suyundan da alayım mı seni? İster misin başka bir şey?
Yeter onlar.
İyi yeterse iyi ama. Tamam. Televizyon açayım mı sana? Ha?
Yüz yüzeyken konuşuruzdan Dinle Beni bir şarkısını müsaadenizle giriş yapıyorum.
Bak. Şarkı açtım sana ana.
Tut elimi buradan gidelim.
Ha? O kadar. Ne kadar seversin? Ha?
Dünyalar kadar.
İyi. Dua eder misin bana?
Oldu zaten.
Ha?
Olmuştur.
Daha olmadı, olmadı mı? <laughs> Hatice de geldi gitti hiç. Demedi böyle böyle giderim diye. Hayvanlara baktılar mı acaba ana?
Bilmem.
Ha?
Bilmem. Belki bakar.
Bırakmasınlar biz bakalım diye.
İyi bakıyor.
Onlar da işlerini yapsınlar bari.
Ya.
Gelmişler. Su içecek mi?
Ah. Ah. Ay.
Uykun da var bana bak sen ha.
Ha?
Uykun da var.
Var mı?
Koca gece uyumadın, şimdi uykun geldi.
İYİ Parti'de yapacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Şam yönetimiyle liderler düzeyinde bir görüşmenin olacağı mesajını verdi.
Anne, tüpü aradan ben alayım sütle şeyi ısıtayım.
Yani.
Öyle doğrarız, ekmek yeriz. Tabi burada ısıtacağım ben. Bak tüpü getireceğim sütü, tamam mı?
Tamam.
Ha, haberin olsun, kalkarım.
Ben de kalk.
Ya sen kalkma, burada otur. Yani buraya getireceğim, buraya anne. De. Dur anne, alırım gelirim. Yakarım. Öğlen okulu mu? Cuma mı okulu? Anne al. Yavaş çıkın. Ha bak burada. Tamam mı? Tamam.
Severim tabii, evlat sevilmez mi? Evlat bu. Dünyada en tatlı evlat.
Evet.
Allah razı olsun. Dua ederim ona. Anam mezarlığı var Eriklerde.
Oraya gidecek. Başka bir şey yok.
Yeğenlerim var.
Ee, zor zor.
Tamam.
Görmek nasıl? Görmemek zor mudur? Zor.
Zor tabii. O kadar olacak.
Allah'tan.
Cenab-ı Allah'ın yazısı, Allah yazıyı yazmış. Dermanını da versin. Ne yapayım kazanım? Allah bize dermanını versin.
Bu kadar. Cenab-ı Allah bilir.
Doktor sana ne dedi?
Ha?
Doktor ne dedi sana? Böyle gidecek.
Bana doktor dedi ölünceye kadar devam edecek.
Ha.
Ölene kadar dedi ilaçlarını devam edeceksin dedi.
Bundan yaklaşık 12 sene önce şansa işte annem odun keserdi. Gözüne odun vurdu. O arada götürdük onu doktora. Doktor dedi işte gözleri bunun görmezmiş. İyi ki dedi gören gözü de kör çıkmış dedi. Sonra gittik git gel git gel git gel. Göz kuruluğu varmış, glokom, göz hastalığı varmış. Gözlük de vermedi, hep ilaç verdiler yani, damla. O zamandan bu zamana hep ilaç kullanırız. Fakat gitgide gitgide şimdi iyice artık göz ışığı da görmez. Bir göz zaten hiç görmezdi. Biz beraber yaşarız anamla beraber. Beraber yeriz, beraber içeriz, beraber kalkarız. Gecemiz de gündüzümüz de aynı. Hep gündüzler de gece, geceler de gece oldu. Zor olmaz canım. Zor olmaz. Sıkıntı olur işte bir de duru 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 içeride dura dura. Kışın biraz sıkıntı. Yazın olsa iyi havalarda çıkarız, geziniriz o zaman. Kış olduğu için şimdi biraz içerilerde dururken sıkıntı olur. Başka bir zorluğu yok. İyi havalarda gene çıkarız, geziniriz. Değil mi ana? Ha? Oturmaya gideriz.
İyi havalarda.
Ha, evet. Şimdi biraz soğuk havalar. Hep içerideyiz anamla beraber.
Oldu.
Gene yaz gelecek anamla çıkacağız gene. Ha? Ana? Çıkacağız değil mi? Şu işte annemin bütün artık şimdi bu gören gözü ben oldum bana. Nereye giderken her yeri tarif ederim. Merdivenden inerken ana bir adım at, ana dur, bastonu buraya koy, ana şöyle yap. E işte yolda ben tarif ederim, kolundan tutarım. Kolundan tutmasam bir yere gidemez. Basacağı yeri bilmez. Annemi severim tabii ben. Ben annemi severim. Anne sen de beni sever misin? Ha, ha.
Severim oğlum. Ben senin sağlığını isterim.
Ha, annem de beni sever.
Cenab-ı Allah sağlık, hoşluk versin.
Mecbur. Ha. Sevmesem zaten durmam yanında. Şu an bekarım da zaten evlenmek istesem de evlenmem. Çünkü evli bile olsaydım anam için karıyı bile bırakırdım yani. Başka bir şey yok. Ne yapacaksın? İyi ki işte Cenab-ı Allah tarafından böyle birbirimize yardımcı oluruz. Ben olmasam anam bir adım atamaz.